Merhabalar, haben fiilini tüm çekimleriyle birlikte ve cümle örnekleriyle bütünsel anlamda inceleyeceğiz. Haben fiili sahip olmak anlamında kullanılıyor. Haben sahip olmak demek. Sende olan şey. Ich ben öznesi için habe çekimini kullanacağız. Du sen öznesi için hast çekimini. Er, sie, es için hat. Wir için haben. Ihr için habt. Sie, sie için haben çekimini kullanacağız. Cümle örnekleriyle devam edelim. Bütünsel öğrenmede tablonun tamamına bu şekilde bakmamız ve çalışmamız öğrenmemizi daha da kolaylaştırıp hızlandıracak. Şimdi haben fiili için tüm öznelere dair cümle örneklerine bakacağız. Burada görmediğimiz gramer kuralları olabilir. Onlara odaklanmıyoruz. Cümleye odaklanalım. Ich habe, ich habe ben sahibim. Burada ich habe einen Hund. Benim bir köpeğim var olarak çeviriyoruz. Habe'yi var olarak çevireceğiz. Ich habe einen Hund. Benim bir köpeğim var. Burada için habe çekimini kullandık. Du için hast çekimini kullanıyorduk. Sen, du öznesi hast olarak çekimlenecek. Du hast eine Katze. Senin bir kedin var. Du hast eine Katze. Burada iki tane e'nin geldiğine dikkat edelim. Er, sie, es hat ein Auto. Er, sie, es için hat olarak çevrilecek, çekimlenecek. Er, sie, es hat ein Auto. Onun bir arabası var. Wir haben. Wir için haben. Ein Haus. Wir haben ein Haus. Bizim bir evimiz var. Ihr habt einen Garten. Sizin bir bahçeniz var. Ihr habt einen Garten. Sizin bir bahçeniz var. Sie haben ein Buch. Onların kitabı var. Onların kitabı var şeklinde söyleyeceğiz. Burada yanlış bir yazım olmuştu. Düzelttim. Sie haben ein Buch. Onların bir kitabı var şeklinde çekimledik. Buradaki tabloda olumlu, olumsuz cümle örneklerini ve soru cümlesi örneklerini göreceğiz. Eğer ein ve kein yapılarının der, die, das artikellerine göre nasıl çekimlendiğini bilmiyorsan ein, eine, kein, keine dersini anlattığım videoya gidebilirsin. Oradan bu konuyu öğrenirsen ve sonrasında bunu izlersen senin için daha anlamlı olacaktır.
Şimdi Ich habe ein Buch. Benim bir kitabım var. Burada i'ye göre habe'yi çekimledim. Ich habe ein Buch. Ich habe kein Buch. Yok derken kein. Ich habe kein Buch. Benim kitabım yok. Habe ich ein Buch? Benim bir kitabım var mı? Başa aldık habe çekimini. Habe ich ein Buch? Benim bir kitabım var mı? Du hast einen Hund. Du için hast çekimi. Senin bir köpeğin var. Du hast einen Hund. Du hast keinen Hund. Senin köpeğin yok. Yok derken keinen. Hast du einen Hund? Senin bir köpeğin var mı? Hast çekimi. Şimdi biz burada akusatifi, datifi mesela. Bunları biz görmedik tabii ki. Onlara odaklanmayalım ama senin bir köpeğin var derken einen Hund. Şu anlık bunu bilinçaltımıza kaydediyoruz. Daha sonra akusatif konularını gördükten sonra bunları zaten öğrenmiş olacağız. Ama bütünsel öğrenmede bunları bir tık öncesinden de hafızamıza kaydediyoruz cümlelerde. O yüzden işte şimdi onun sırası değil, bunu öğrenmeyelim gibi bir şey düşünmeyin. Burada bütünsel olarak bir cümleyi nasıl kuracağımızı öğreniyoruz. Şimdi ben haben'ı öğrendim. O zaman senin bir köpeğin var demek istiyorum. O zaman du hast einen Hund mu demeliyim? Hayır. Burada einen'ı kullanacaksın. Bunu sadece öğren. Bunu değil. <laughs> Şimdi du hast einen Hund. Senin bir köpeğin var. Du hast keinen Hund. Senin köpeğin yok. Hast du einen Hund? Senin bir köpeğin var mı? Er hat eine Schwester. Onun bir kız kardeşi var. Er hat keine Schwester. Onun kız kardeşi yok. Hat er eine Schwester? Onun bir kız kardeşi var mı? Şeklinde cümlelerimize devam edelim. Wir öznesindeyiz. Biz öznesi. Wir haben viele Freunde. Bizim birçok arkadaşımız var. Wir haben viele Freunde. Wir haben keine Freunde. Bizim arkadaşımız yok. Haben wir viele Freunde? Bizim birçok arkadaşımız var mı? Haben wir viele Freunde? Bizim birçok arkadaşımız var mı? Ihr, siz öznesine bakalım. Ihr habt ein schönes Haus. Sizin güzel bir eviniz var. Ihr habt ein schönes Haus. Sizin güzel bir eviniz var. Ihr habt kein schönes Haus. Sizin güzel bir eviniz yok. Yok derken kein. Habt ihr ein schönes Haus? Sizin güzel bir eviniz var mı? Habt ihr ein schönes Haus? Sizin güzel bir eviniz var mı? Sizin güzel bir eviniz var mı demek istiyorsan habt ihr ein schönes Haus diyeceksin. Die, onlar ve resmi sie, siz.
Olan öznelere bakalım. Sie haben viel Zeit. Onların çok zamanı var. Sie'ye göre haben. Her ikisinde de aynısı. Sie haben eine gute Arbeit. Sizin iyi bir işiniz var. Şimdi burada hangi sie'yi kullandığımızı nereden bileceğiz? Zaten cümle bağlamında konuştuğumuz, karşılıklı konuştuğumuz kişiye baktığımızda eğer karşımızda bir tek kişi varsa ona resmi anlamda hitap ediyorsak sizin iyi bir işiniz var. Sie haben eine gute Arbeit. Ama çoğul kişilerden bahsediyorsak Sie haben viel Zeit. Onların çok zamanı var. Konuşma bağlamından bunu anlıyoruz. Sie haben keine Zeit. Onların zamanı yok. Haben Sie viel Zeit? Onların çok zamanı var mı? Haben Sie viel Zeit? Sie haben keine gute Arbeit. Sizin iyi bir işiniz yok. Haben Sie eine gute Arbeit? Sizin iyi bir işiniz var mı? Haben Sie eine gute Arbeit? Sizin iyi bir işiniz var mı? Şeklinde bunları çekimledik. Bir sonraki dersimizde modal verbenleri yine tablolarla ve bütünsel öğrenme yönteminin mantığında, ışığında inceleyeceğiz. Burada bütünsel öğrenmede bir ileriki gramer konularını da cümle içinde kullanıyoruz. Bunları da ayrı ayrı gramer olarak o derste inceliyoruz. Ama cümle içerisinde hani o konuyu görmedik, cümlede kullanmayalım gibi bir bağlam yok. Eğer A1, A2 seviyesi öğreniyorsak cümlelerin hepsinde tüm gramer yapılarını kullanıyoruz. Ama grameri yeri geldiği zaman, o konu geldiği zaman tekrar inceliyoruz. Böylece bilinçaltımızı sürekli olarak bu kazındığı için zaten ona aşina oluyoruz ve daha sonraki cümle kullanımlarımızda bu bize tanıdık gelecek ve cümle kurarken daha rahat düşüneceksiniz. Yani bunu bir tık bilinçaltına kaydetme olarak düşünün. Belki sizi ilk başta zorlayacak ama zorlanmanıza da gerek yok. Şöyle düşünün ya, sizin iyi bir işiniz var demek istiyorsunuz değil mi? Gidip şöyle diyeceksin. Sie haben eine gute Arbeit. Buna çalışın. Sie haben keine gute Arbeit. Sizin iyi bir işiniz yok. Buna çalışacaksınız. İşte bu yöntemle A1, A2 seviyesini komple bitirmiş olacaksınız. Çünkü tekrar tekrar aynı şeyleri çalışacağız ve yeri geldiği zaman o gramer konusunu inceleyeceğiz. Ama o gramer konusuna gelene kadar da zaten o cümle yapısına da, o gramer yapısına da birazcık bilinçaltımız ve biz aşina olacağız. Modal Verben yardımcı fiiller dersinde görüşmek üzere.